Çeto uzun zamandır video çekemiyorduk Çeto'yla. Ağızlığı da yok şimdi. Risk var. Çeto gel. Gel buraya. Hızlı yürüme. Hava yağmurluydu bugün Londra'da. Kapalı bir hava var. Çeto'nun ağızlığı kayboldu. Gidip alamadık da, zamanımız da yok. Şu an risk içindeyiz. Risk altındayız. Bıraktık ama etrafta fazla köpek göremedim, görmedim. O yüzden risk alabiliriz. Video da yapmıyoruz çoktan beri. Yaptığımız videolar sosyal içerikli olduğu için fazla da izlenmiyor. Çok da önemli değil ama dile getirelim. Çünkü insanlar heyecan arıyor. Kavga dövüş arıyor. Saldırma arıyor. Biz de bu tür videolar yapmayacağımızı söylemiştik. Zaten bilerek yapmıyoruz. Olursa da kendiliğinden oluyor. Doğal, doğaçlama. Çeto mutlu. Kuyruğu sarmış. Kuyruk sarma tabiri var köpekte. Köpekler kuyruklarını sardıkları zaman daha estetik görünüyorlar. Göstereyim. Kuyruk sarma şu oluyor. Genelde mutlu olduklarında, özgüvenleri yüksek olduğunda veya bir köpek veya başka bir canlı gördüklerinde, canlı hayvan gördüklerinde Çeto güç gösterisi yapıyor. Kuyruklarını dikiyorlar. İşte gördüğünüz gibi. Ve estetik görünüyorlar, yakışıklı görünüyorlar. Kuyruklarını indirdikleri zaman çok estetik görünmüyorlar. Çeto bugün çok yakışıklı duruyor. Biraz kilo almış sanki. Muhabbetimiz bu. Her zaman sosyal mesaj verecek halimiz veya heyecan yaratacak halimiz yok. İzleyen arkadaşlar, takip eden arkadaşlar buyursunlar. Muhabbetimize ortak olsunlar, yorum yapabilirler. Nasıl ortak olurlar derseniz. Diğerlerinin de canı sağ olsun.
Şöyle ön taraftan çekeyim biraz. En sevdiğim hava şekillerinden biri. Yağmurdan sonra hafif açık, soğuk değil. Soğuktan nefret ediyorum. Çeto! Vay mutlu Çeto. Oo, bir şey gördü sandım. Şu manzara süper. Buradan bir ekran görüntüsü alalım. Vallahi iyi bir görüntü yakaladık. Şura süpermiş. Bunu videonun ekran görüntüsü yapalım. Çeto gel. Çeto gitmez. Ben durdum durur. Şöyle. Çeto çok yakışıklı bir köpek benim gözümde. Benim kangal fenotipime çok uyuyor. Hadi yürü Çeto. Çeto kralsın sen. Çeto aslansın sen. Çeto kartalsın sen. Bir de insanın köpeği kendini dinlediği zaman mutlu oluyor sahibi. Çünkü insanlarda bir karşı tarafa söz geçirme, ne kadar da olsa söz geçirme, dinlenme, karşı taraf tarafından saygı duyulma beklentisi var insanların. Buna beklenti denmez de ne denir? Tam kelimeyi bulamadım. Yani karşı taraf kendi çocuğunuz da olsa, partneriniz de olsa, eşiniz de olsa, kardeşiniz de olsa, arkadaşınız da olsa sizi dinlemesi, size saygı duyması hoşunuza gider. Çeto da dur Çeto gel. Şurada şey var. Çıkış var. Orada köpek olabilir. Onun için Çeto gel. Çeto dikildi. Çeto bir de artık olgun erkek. Kafası falan tam normal bir yetişkin erkek oldu. Dur bir dakika. Dur, dur Çeto. Dur, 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 dur. Çok yakışıklı oldu yani. Benim gözümde. Başkalarının köpekleri de kendi bakış açılarına göre, kendi sahiplerinin bakış açılarına göre güzeldir, yakışıklıdır. Ama Çeto benim gözümde the best of UK, İngiltere'nin en yakışıklı kangalı benim gözümde.
Aslanım benim. Kartalım benim. Doğa güzel. Doğa olmasa biz de olmayız. Bizi yaşatan doğa. Doğa sevgisi. Hayvan sevgisi. Hiçbir köpeğin olmaması bizim için avantaj. Çok güzel bir görüntü yakaladık. Çeto dikildi. Vay vay vay. Umarım iyi çekmişimdir resmini. Karşıdan insanlar geliyor ama köpekleri yoktur umarım. İşte böyle dediğim gibi Çeto'nun bizim sözümüzü dinlemesi hoşumuza gidiyor. Çocuğumuz gibi bizim Çeto. Bir insanın çocuğunun kendi sözünü dinlemesi nasıl hoşuna giderse arkadaşının, partnerinin, ailesinin bir ferdinin, kardeşinin, Çeto'nun da bizim sözümüzü dinlemesi hoşumuza gidiyor. Bizi mutlu ediyor. Bize saygı duyduğunu hissediyoruz. Tabii köpeğin saygı duyması bir insanın saygı duymasıyla aynı anlama gelmiyor. Bizi dinlemesine saygı duyuyor diyelim. Yoksa o saygı duymayı bilmez. Sever sizi. Gerçekten bugün dikkat ettim. Uzun zamandır. İlk defa dikkat ettim. Çeto kafa yapısı olarak, kuyruk kıvırma olarak şu karşıdan gelenlerin köpekleri yoktur sanırım. Kafa yapısı, kuyruk kıvırma olarak tam bir yetişkin erkek. 4 yaşına giriyor Çeto. 4 yaşında hatta. Çeto 4 yaşında. Yetişkin bir erkek oldu. Yakışıklı oldu.
Having a film.
Yeah. I have YouTube channel.
Ah, nice.
I make film.
Excellent.
What kind of dog is he?
This is Kangal, Turkish.
Yeah, beautiful.
Not Turkish, Anatolian. This is land Anatolian in Turkey. You like it?
What a creature. Yeah, Powerful.
Beautiful.
Thank you. Yeah, it's so powerful.
How old?
4 years old.
Gorgeous.
Yeah.
Thank you very much.
Yeah. Very nice.
Have a good day.
You too.
Bye bye.
Sevdiler köpeğimizi. Çok güzel dediler. Sevmeyen olmuyor zaten. Görüp de hayranlık duygularını belirtmeyen olmuyor. Çeto'ya veya Kangal'a. Dediğim gibi burada ben Kangal ayrımı yapmıyorum. Herkesin kangalı kendine göre güzeldir. Çünkü herkes kendi kangalıyla farklı bir bağ kurmuştur. Herkes kendi estetik anlayışına göre, güzellik anlayışına göre kangal seçmiştir. Kimisi sarı renkli, kimisi siyah, kimisi beyaz. Beyaz kangal olduğunu ben düşünmüyorum da bazı arkadaşlar düşünüyor. Yani beyaz derken ayağı beyaz. Ben ayağı beyaz kangal sevmiyorum örneğin. Yani Çeto benim kangal fenotipimi, dış görünüşümü tatmin ediyor. Seviyorum, estetik buluyorum. Benim kangalım bana göre Londra'nın en yakışıklı kangalı. Çeto gel. Videomuzu kapatacağız. Hadi bay bay de. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Doğaya emanet olun. Doğa sizi korur. Siz de doğayı koruyun.